Herkese hayırlı pazarlar. Bugün yeğenim bizle kahvaltı yapacağız. Şimdi beraber kahvaltı hazırlıyoruz. Evet, sosislerimizi doğruyoruz. Güzelce. Ben de bir yandan patates soyup patates kızartacağım. Evet, yumurtamızı da koyuyoruz. Nisa da şimdi sosisin salçasını yakıyor. Ona biraz su koyalım Nisa. Şöyle su koyarsın. Pişecek ya bir de. Kısa süreli bir kaza <laughs> yaşadık. Ama şu an bir sıkıntı yok. Devam ediyoruz. Böyle. Güzelce karıştır. Ağzını kapatalım onu. Sonra patatesimizi kızartalım. Patateslerimizi soyduk. Nisa da şimdi tavayı koydu. Şuradan yağımızı koyacağız şimdi. Şimdi yağımız kızarsın. Patatesimizi atalım. Nisa bir sosisi karıştırsa. Şöyle herkese yiyecek. Herkese yiyecekler. Aha. Doğramamışız. Atalım bari onun kızgınlığı gitsin.
Daha çok kızmasın.
Kızacak ama en azından biraz sakinleşsin. Evet, şöyle yapalım. Yeter herhalde. İki tur yapalım şöyle. Sen buna bakarsın Nisa.
Sosisimiz de güzelce pişiyor. Tahin çöreğimiz de var. Şimdi onu da fırına koyacağız ısınsın diye. Fırında unutmayalım çöreği de. Bence bir şey olmaz. Alır. Şunu alalım. Şu yumurtamızı buraya koyalım. Hı, iyice kaynasın. Oldu değil mi?
Hı hı. Alıyorum.
Aynen, sıcak, sıkmaya gerek yok. Şeyi de çıkarayım ben, çöreği. Çekiyorum.